Evet, her evin baş belası olan taharet muslukları. Şu musluğun şuraya bir anahtar yeri koymuş. Ama bununla yerine sıkmak istesen sıkamazsın. Çünkü kenarı çatlar hemen şurası. Gevşetmek istesen, sökmek istesen sökemezsin. Anahtar bu. Bunda tutacak yer yok. Bu da musluk devi firmalardan en kaliteli adı üstünde. Yani en eski, en kaliteli bilinen markalardan 3 ay gitmedi. Hesapta 10 yıl garantili. Ulan arkadaş, 70 lira 80 lira musluk. 10 yıl garantili. Ben bunu yollayacağım garantisine eğer olursa 10 yıl garantili diye yollayacağım. Kargoya vereceğim 30 lira. Gidecek, bir ay sonra gelecek. Yapacaklar, yapmayacaklar. Yok pislik geldi, yok bilmem ne geldi. Ya aç kapa yapılmıyor. Ondan sonra bu zaten piyasa malı aldım. Kızdım. Her zamanki gibi dandik. Bıktım çünkü artık değiştirmekten. Arkadaş neresinden tutacağım? Buna bir anahtar yeri yapsanız ya. Koskoca musluk firmasısınız ya. Bu aralarda dönmüyor. En ufak anahtar bile. Yani şuna şöyle bir anahtar takacak, alt köşe bir kafa yapacak kadar kafanız çalışmıyor mu ya? Koskoca musluk firmasısınız ya. Dünyanın musluğunu yapıp dünyaya satıyorsunuz her yere ya. Ulan bir anahtar yeri şöyle tutacak kafanız çalışmıyor mu bu kadar ya? Pes yani, size bir şey diyemiyorum ha.